Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün hep oyun çektim. Hep oyun çektim. Biraz da bir şey yapayım dedim ve aklıma arkadaşlar bugün çektim aklıma şey görebildiğim şarkıları puanlayacağız arkadaşlar. En sevdiğim burada tüm şarkılar var gördüğünüz gibi. Buradaki şarkılardan hangisini puanlayacağım onu karar vermem gerekiyor. Orada bir şey çıkıyor. Bir şey bulunmadı. Neyse. Ben şimdi ne şarkı yazacağımı biliyorum. Haftalık popüler şarkıları önce bakalım neler var. İlk şarkımızı seçeyim. Bu güzel görünüyor. Bakalım bu nasıl bir şeymiş. Hadi. Heh, başladı. Neyse. Güzel görünüyor. Arkadaşlar bu şarkıyı 10 üzerinde puanlamayı unutmayın yorumlarda. Hepsine kalp bırakacağım. Bu sefer ama bol bol yorum yapın ki yorumumuz fazla olsun. Çok az yorumumuz var ve zaten like'ımız, izlenmemiz, abonemiz yüksek ama hakikaten yorum yüksek değil. Sadece tek sorunumuz bu. İkinci şarkımız da bu olsun. Cake Clock.
Yeah.
Yeah, yeah.
Mr. Clock.
Oo. Bu şarkıyı da 10 üzerinden puanlamayı unutmayın. Cake Clock bence ben güzel. Ben ilkin arkadaşlar 10 üzerinden 7 veriyorum. Buna da 10 üzerinden 8 veriyorum. Güzeldi. Ama güzeldi arkadaşlar. Şimdi buna bakalım bir. Oo, Ken Gastro.
Zaga, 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 zaga.
Lan ya. Bu şarkıya biraz fazla ses olmuş. O yüzden 7 veriyorum. Normalde güzel ama sesi çok fazla. O yüzden 7 verdim. Bir de buna bakalım. Popüler şarkıları dinleyeceğiz bakalım. Bu şarkıyı pek beğenmedim. O yüzden 10 üzerinden 6 veriyorum. Ve diğerine gittim. Allah, nereye gittim? Dur bir. Yönet Perez. Buna bakalım bir de.
O Sünger Bob yapmış şarkıya benziyor. <laughs>
The last one left to leave, so you had asked me if you could walk me home.
Bunu da 10 üzerinden puanlamayı unutmayın. Şimdi diğer şarkımıza geçelim. Bu sefer biraz ilerleyeceğim. Çünkü o kadar şey var ki. Mesela bir de bunu deneyelim. Kaç dakika sürmüş bakayım bir. O 3 dakika sürmüş. Bu kadar süre süre şaka mı? Bir dakika pardon, bu olmadı. Diğerini deneyeyim. Bunu deneyeyim pardon. Burası fazla bir sesmiş. Tamam arkadaşlar, şarkı biraz sesi olsaymış güzel olmuş ama ben beğendim birazcık. O yüzden 10 üzerinden 7 veriyorum. Ama güzel yani. Bir de Arap şarkısı var burada. <laughs> İşte ona bakalım, bir de bu bakalım. Bir de buna bakayım. O gis.
Head off perk, you know. Perk, you know. Hey, head off perk, you know, knock it out. Yeah, knock it out. Head off perk, yeah, knock it out. Hey, hey, head off perk, and I knock it out. These niggas rap what they not about. Had to cut them off so they not around.
Oo, şarkı güzelmiş. 10 üzerinden 8 bence hak ediyor. En güzeli bulsaydım 10 üzerinden 10 verirdim gerçekten. Neyse böyle sıralayalım. Aa, Türk şarkısı normal. O güzel. Bunu deneyeyim bir de. Türk kutu. Evet geliyor. Şarkı güzel olmuş arkadaşlar. Çünkü yağmurla ilgili bir şarkı yapmışlar. Türkiye'de güzel. 10 üzerinden 7. Ama daha ileri bulmaya çalışıyorum. Neyse. Allah'ım nereye gittim? Dur bir. Dur bakalım. Bir de benim en sevdiğim şarkı vardı. Abi şunları deneyelim. Ahsana Bahsana'yı da puanlayalım arkadaşlar. Ahsana Bahsana'yı 10 üzerinden puanlamayı unutmayın. Ben izlemiştim. Şimdi arkadaşlar ne bulacağımızı biliyor musun? Nugget and hiç kim? Nugget'la şu şeyin vardığı şarkı vardı ya. Heh bu. Deneyim de. Gider gider de gider gider go. Tam gıda o.
I've been married a long time ago. What you to come from? What you to go? What you to come from? Buckle
Go, go, go. Blackpink blah blah go, go pango, go. Güzel, 10 üzerinden 10 bence güzel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir de yorumlarda şarkıyı puanlayın. Hoşça kalın.